Odun mu yakıyorsun, kömür mü yakıyorsun?
Azıcık kömür koyayım. Kömür hava da yok da. Ömer.
Ömer bak arkadaşın odun kesiyor. Gel yardım et hadi.
Hiç tutmuyor ucundan.
Gel hadi gel. Bir kolay gelsin alırız arkadaşlar.
Koş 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 koş.
Evde oldukça böyle odun yapıyoruz.
Koş. Gel.
Gel hadi gel. Tut yardım et hadi arkadaşına.
Gel buradan tut. Buradan tut gel. Ucunu tut, kesilmiyor.
Oradan tutmayacaksın ya. Buradan tutacaksın. Gel hadi yardım et gel.
Orada, buradan ucunu buraya getir.
Hayır.
Bıçkıyı mı oraya getirsin? Sen bu tarafa gelsene çocuk.
Dur ben keseyim. Gelmezse gelmiyor.
Biz de böyle önceden şey yapmayız. Kırıp koymayız. 2-3 günde bir bu şekilde keser koyarız. Anca yetişiyoruz. Ömer gelir misin? Bu tarafa gelir misin? Arkadaşına yardım et gel de.
<laughs>
Babası dururken sana mı yardım edecek? Kestin mi? Gel hadi gel yardım et. Gel arkadaşına yardım et. Nereye? <laughs> Fırtına gibi geliyor gidiyor maşallah. Aa, babasına el arabası lazımmış. Çocuğum sana mı yardım etsin babası dururken?
Ne yapacağım onu? Ne yapacağım onu? Kim istedi?
Biz.
Hadi döndür bakayım. Hadi hadi hadi. <laughs> Hah, aferin.
Ya.
Çok küfürler yok mu? Ha?
Hadi sürsene babana götürmüyor musun onu?
Vallahi anca dönderdi Erkan çocuk.
Oğlum gelsene bakalım.
Topraklar şey yapıyor.
Ya tır buradan geliyor.
Ha, üstünde şey varmış. Tozlar dursun, bir şeycik olmaz. Hadi sür yürü.
Bilemiyorum.
Süremiyor mu? Niye süremiyorsun? Kocaman oldun sen.
Söyle.
Ekmek yemeyi bilmiyor musun da onu süremeyeceksin?
Hadi hadi bastır.
Dur azıcık yardım edeyim hadi. Şöyle ucundan hadi bakayım sür.
Babanın motoruna da çarpma.
Motora çarpma. Hadi sür. Ha.
Aha, aha böyle böyle.
Ha. Ay, kaza da olmadı. Neyse hadi bakayım.
Gel gel.
Hadi biraz da amcadan yardım al.
Gel ha hadi.
Ha, hadi.
Oğlum iki saat oldu bak.
Odunlarımı alma lan. <laughs>
<laughs>
Adını abi.
Odunlarım o bizim odunlarımız.
Alttan tut dedim sana, alttan tut.
Adını.
Alttan tut.
Hı.
Yok artık oradan da değil oğlum.
<laughs>
Ben tutuyorum.
Şuraları kastettim oğlum.
Şuradan şuradan ha buralardan tut.
He oradan hadi. Öbürünü de oradan tut.
Tut hadi bakayım.
Kaldır.
Ha ya gördün mü ya nasıl?
Nasıl gidiyormuş hadi. Neyse biz biraz Ömer'le video yapak.
<laughs> Ya ya.
Lan! <laughs>
Tutamıyorum.
Oğlum önüne baksana lan.
Kaza yaptın.
Ben tutuyorum.
Hadi tut oradan tut.
Hadi çabuk gel çabuk.
Hadi. Ulan geri bana çeviriyorsun sen arabayı.
Hı?
Geri bana çeviriyorsun. Hadi sür yürü. Allah kaza oldu. Baba kaza yaptın de. Baba <laughs> kaza oldu gel buraya diyor.
Tamam gel buraya.
Ne yaptın, kaza mı yaptın? <laughs> Kaldıramıyor musun?
Tutuyorum.
Tutayım hadi. Beraber yapak hadi. Hoppa. Allah kırdım. Kırdım kırdım.
Ben nereye kırıyorum?
Vallahi ben kırdım taşları. <laughs> Ama amcana yardım etseydin keşke. Odunları taşısaydın. Bekle Bülent. Tabii iki kovanın ikisini de yakmayacağız. Biri bugüne biri yarına. Gene yordum seni. Ömer'le devam edelim. Odun işi bitti. Az ileriden, az ileriden yengem. Şu tarafa doğru sürün. Aferin sana. Hah. Oh. Siz de mi odun taşıyacaksınız oradan?
Ben getirdim.
Ne video çekeceğim diye düşünürken kendiliğimden güzel bir video oluştu bence. Hadi bakalım.
Hadi çekiyorum ben seni. Sen odunları yerleştir. Öyle mi? Önce şu küçükleri koy bence. Bak burada küçükler var. Hah. Hah onları. Aferin sana. Hı. Ha onlar işte. Aferin. Evet. Ön.
Kocaman ağaç.
Kocaman değil. Hadi koy içine.
Aha, kocaman.
İncirlerimizin yaprakları döküldü.
Görmüyorum, görmüyorum.
Asmalarımızın yaprakları döküldü. Çiçekler kurumaya başladı.
Aha.
Bak şöyle Ömer. Şöyle koy bence. Ha, hadi. Küçükleri küçükleri. Hadi bak küçükler var orada. Bak mis gibi. Ha, koy onları hadi. Evet ha.
Oğlum böyle mi konur lan?
Böyle
Şunlara koy, şu küçükleri koy.
Ha bak o küçükleri dedim ben sana dedim bak.
Bırak onu. Hadi onları doldur hadi oğlum bunları.
Bizde iş bitmez kesinlikle.
o küçük işte.
Evet o küçük hadi koy.
Koy koy bunları.
<laughs> Nasıl sığdı ama?
Küçükleri koy, ben para getireyim.
Ha baban tara getiriyor kesecek. Hadi koy küçükleri koy dedi.
Başka yok.
Evet o kadar varmış hadi koy onları da kesecek.
Seninkini açıyor.
Amcaya yardım etmedin babana yardım et hadi. Koy bak öbürlerini küçüklerini hadi.
Hadi küçükleri.
Yanında. Ha onlara aferin.
Ağaç.
Ağaç değil o odun. <laughs> Ağaç.
Aa, odun değil.
Ağaç kesilmiş odun olmuş. Nay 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 nay. Hadi yengem doldur. Aferin sana. Hı?
Bu koyacağım.
Tam koy onları da koy. Daha bir sürü alır. Hepsini alır o.
Koyamadın mı lan daha?
Ekmek vermiyor mu? Ne yapıyorsun bu oğlana sen?
<laughs>
Bir odunları yükleyemedi.
Onun ekmekten başka bir şey yemiyor ki zaten.
<laughs> Ekmekçi mi diyorsun?
Yani. Dur lan öyle lan öyle lan. Çekil.
<laughs> Kaç. Kaç. Kaç.
Çekil oğlum, çekil.
Gel gel.
Sen şu küçükleri topla hadi, boş ver bunu.
Bak.
Bayam.
Ben tutuyorum.
He tut düşmesin arabadan onlar.
Tutuyorum.
Hadi arabayı sür biraz daha.
Kocaman ağaç.
Evet. Kocaman ağaç değil o. Küçücük odun parçası. Ne yapacaksın onları sen?
Burası.
Sobada yakacaksınız mı? Hmm.
Onlar zaman ya.
Ama o kömürleri bizim al.
Bizim kömürümüz yok, bize de verir misin?
Bunlar
Bak hele bize de kömür ver de biz de kömür yakalım ya. Bizim odunumuz yok, kömürümüz yok.
orada var ki.
Yok ki, kalmadı, bitti.
Teste var.
Yok yok, kömürümüz yok bizim. Odun atıyoruz biz ikide bir dışarı çıkıp.
Hı.
Kömürümüz yok bizim. Bir çuval da bize versene. He? Tamam mı? Oy kurban olurum. <laughs> Tamam dedi, kafa salladı vallahi.
Bunlar
<laughs> Aferin sana, teşekkür ederim.
Oğlum
bizim var.
kömür verek de amcan üşümesin. Akşamlar üşüyormuş amcan.
Ya amcan çok üşüyor. <laughs> Sobadan 10 metre uzağa kaçıyor.
Bunlar zaten bunlar ki.
<laughs>
Oğlum onları lan gene mi koydun onları? Oğlum onları koyma koyma.
Biz iş yapmaya devam ediyoruz.
Bunlar ki.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Dur bunları koy.
Bu küçük çocuğu beğenmeyi unutmayınız.